Hepinize selamlar canlarım. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün yeni sezon geldi. Ne yapıyoruz? Hemen bir Royal Pass'imize falan bakıyoruz. Sonradan da yirmi dört saat rank yayınımız olacak. Yayına da hepinizi bekliyorum. Şöyle mevzuyu uzatmadan direkt geçmek istiyorum. Çünkü bir an önce ranka girmemiz lazım. Beyler bugün rank ekibimiz üç kişi. Bugün vallahi bizim çocuklar hep Lovren yanımda, normalde uyumamış. Hezoş burada yatıyor. Bayılmış. Onun hesabını soracağız. Şimdi şöyle Pass'i yükselt diyelim. Bizim zaten Elite Pass Plus kartımız vardı. Önce bir Royal Pass'imizi açalım. Şöyle otuz seviye olalım. Hocam ödüllere bakmadan da hepsini aldık ya. Kafayı yersin. Güzel kral. Böyle zafer dansı da geldi. Bunlar zaten bonus ödül olarak geliyor. Şöyle bir bakalım. Bıçağımız var bir tane. Bu bıçağı direkt geliştiririz. Hocam bu neymiş? Çanta ya da ev süslemesi mi? Tabii ki de çanta alınır. Böyle ilerlediğimizde motorumuz var. Geliştirilebilir değil. Bir adet V S S'imiz var. O da normalmiş. Böyle bakalım. Bu neymiş lan? A K'ye bak. A K'si güzel bu arada ha. Şakasız. Şöyle de bir destansı setimiz var. Biz bunların hepsini hızlıca alalım bence. Bu neymiş? Hocam bizde olmayan emoji bu mu? Alalım. Artık olsun. Şimdi şuraya geldik. Puan kartını kullan diyelim. Şu puan kartlarını full kullanalım. Abi şöyle otuz iki oldu. Kalanını da buradan iadeden ben fullleyeceğim. Şimdi şunu da alalım. Basılmıyor zaten. Şunu da alalım. Kaç olduk? otuz üç olduk. Güzel abi. Kalanını şuradan nasıl alıyorduk? Aktivite puanı diyelim. altmış üç olur diyor. yetmiş üç olur diyor. seksen üç olur diyor. doksan üç olur diyor. Şöyle de Royal Pass'i yüzlersin diyor. O zaman ne yapalım? Hepsini yüzleyelim. Sizi bir alabilir miyiz hocam? Şöyle Royal Pass'imizi de yüzledik. Oh, terapi gibi terapi. Maşallah. Şöyle bir geri dönüş ödüllerine de bakalım ne var. Ee, bu çift kuyruklu saç gelmiş. Bu gelmiş hocam. Buna bakalım buraya. Geri dönüş ödülünde ne var? Bu, o az, bu setleri full gelmiş bu arada. Çok iyi. Bu arada buz temasını sevenler, bu setlerini isteyenler buradan hemen pst diye fullerler. Abi şunu da aldığımızda zaten burayı fulllemiş oluyoruz. Böyle bir setlerimize de bakalım. Abi çok kalın ya. Çok kaba. Buna benzer bir set vardı zaten klasik sandıkta. Bu kız seti güzelmiş ama. Abi biz ne yapacağız? Tabii ki de kombinimizle oynayacağız. Kombinimi geri alabilir miyim? Tamam. Kombinimi geri aldım. Bıçağımız nerede? Şu bıçağı hemen bir geliştirelim. Kardeşim şunu da yükselt. Şöyle iki seviye. Şöyle de maxlayamıyoruz diye materyal lazım. Serice materyal nereden çözebiliriz? Kral şuradan verir misin bir tane? Naneyi yedik. Bize en serisinden materyal atması lazım. Atmadı. Yine atmadı.
Kafayı yersin, at artık. Aa, doksan dokuzda kalmak nedir ya? Neyse bari şunu yüz yapalım da bir tane daha materyal alalım. kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Tamam. Şuradan iki materyalimizi çekip çıkalım hemen. Ver babacım ver. Ver gidelim buradan. Şöyle de bıçağımızla maxladık. Hayırlı uğurlu olsun. Bu bıçakla artık bir katliam yaparız aşağıda. Böyle buz diyarımızı da alalım. Başka da gösterebileceğimiz bir şey kaldı mı? Kalmadı. O zaman canlar, sizler like'ları patlatıyorken biz de hızlıca bir gameplay'imize geçelim. Sezonun ilk gameplay'i çok değerli. O yüzden like'larınız da çok önemli. Hepinizi öpüyorum. Hızlıca gameplay'e geçtik. Arkadaşlar sizler de hesap nokta com nokta tr adresine girip güvenilir bir şekilde U C alabilirsiniz. Siteye girdikten sonra üyeliğinizi oluşturuyorsunuz ve oluşturduktan sonra arkadaşlar burada pubg Mobile bölümü var. Bu pubg Mobile bölümüne tıkladığınızda hesabınız eğer T R ise T R bölümünü, eğer global ise global bölümünü seçip U C'leri alabilirsiniz. Sayfada da gördüğünüz gibi piyasanın gerçekten en ucuz U C'leri burada mevcut ve güvenilir bir şekilde yüklüyorlar. Hesabınıza anlık olarak geliyor. Sizlere bir de önerim olacak. Sitede gördüğünüz gibi çekilişler bölümü var. Bu çekilişler bölümünden girip sizler de çekilişlere katılıp şansınızı deneyebilirsiniz. Siteye giriş linkini açıklamaya bırakıyorum. Benim referansımla gidip U C alabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Videomuza devam edelim. Arkadaşlar şöyle gameplay'e geçip geldik. Bu arada boğazım aşırı kötü, aşırı rahatsızım. Ama yine de rank kasacağız. Beyler buraya çok fazla kişi atlayacak. Güzel oynayın burayı. Şimdi bir tık sessiz oynayacağım ben. Adamlar atladı. Direkt bıçakları çekin. Kesin onu.
Ay. Helal.
Tamam, bıçağını öldürme mesajını görmüş olduk. Al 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 al. Loot'u al.
Awesome.
Aldım ben silahı.
Bana kit lazım ya. Burayı tut, adam oynamasın.
Gel abi şey var, medkit var. Attım oraya. Buraya tuttum.
Tamam.
Awesome.
Kitteyim ben. Dikkat et.
Molotof attılar oraya.
Okey okey, sıkıntı yok. Sen o adamları oynatma.
Oynatmıyorum. Tuttum merdiveni.
Bunlar altta birbirlerini yiyor da. Dur bakayım. Gel.
Geldim abi.
Çek onu. Tamam, içeri gel geri. Aşağıdan gelen var.
On pusuyorlar aa, dört kişiler. Pardon iki.
Altta mı pusuyor onlar?
Evet abi. Kapı e, odada bir odada.
Awesome.
Geldim abi. Üstümde adam var hemen. İki kişi.
Tamam, sakin ol. Önümde.
Tamamdır.
Oyna bana.
Güveniyorum.
Abi yok ya.
Oynayamıyorum ki araya araya aldılar beni de.
Benim burası kalabalık ya. Abi dört kişi kurbana girer gibi girdiler. Çabuk kaldır beni. Çabuk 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 çabuk.
Don't give up.
Arabayı alın arkanızdaki.
I'm recalling a teammate.
Tamam, şimdi intikama geldik. Rahat ol. Sakinsiniz. Karşıdalar beyler. Alta gelin, alta gelin, loot alarak çıkalım. O buranın içinden geçmişler. Gel gel gel. Karşıdalar. Oyna.
İçeri bir kişi gir.
Tut.
Burada buzda biri.
Oğlum bu kime bomba çekiyor lan?
Awesome.
Smoke çekmiş, deli mi bu? Şeyi bulsanıza. Gerçi dur bakayım ben altı yeni. Gelin benimle. O ejderha ininden de kill çekelim ya. Buraları kırabiliyoruz mu? Tamam.
Araba geldi abi.
Bir kişi de-
Gittiyse sıkıntı yok.
başka. Yok.
Oğlum bunlar üstüme bir açladılar dört kişi. Ne oluyor lan?
Hı.
Ortaya açmışlar ya.
<laughs>
Seri sağdaki soldaki sandıkları açın da içinden belki şey çıkar. Oğlum burası şimdi açıldı. Ne alaka? Cinler var galiba arkada.
Abi kırıyorum.
Tamam, ejderha şeyim var, gelin.
Tamam geldim abi.
Önüme geçme sakın. Açayım bunu.
Tamam girin, zaten bir takım varmış. Okey. Bir de bakalım ejderhada ne yapacağız. Bunlar ejderhayı çağırıp çıktılar galiba. Bakayım da bir.
Dur bir bakalım abi.
Oğlum adam ejderhayı ölmüş direkt. Allah belanı vermesin.
Evet.
Çıkın gidelim, gelin gelin.
Geliyoruz abi.
Bunun çıkışı neredeydi? Allah kahretmesin ya.
<laughs>
A few moments later.
Nerede adam vardır? Nerede adam vardır? Şuraya inelim bir. Şuradan araba çekelim bir tane.
Tamam abi.
Önümüzdeki yer zaten boş. Arabayı çekmişler. Kafayı yersin. Kafayı oynatırsın. Beyler bize araba lazım.
Şurada buggy var, alsana Lark.
Attack the mark.
O şey var, Dino var.
Mamut mamut.
Ne Dinosu ya? Mamut.
Sık tek tek sık dönsün. Aa fightlıyor onlar. Dur bakayım çatıdan çekebileceğim.
Mamut kaçtı. Şu evdeler abi.
Attack the mark.
Gelin oynayalım oraya. Mamut'a dikkat edin bak. Mamut'la ezerse sıkıntı. Bunlar ikisi de birbirinden yara verdi ya.
Mamut kaçtı.
Mamut kaçtı mı? Sıkmayın sakın.
Ha, orada geri gelmiş.
Bekleyin.
Yerde yatıyor abi.
Attack the mark.
Dolu burası da dolu. Çık yukarıda ya önüne. Çık. Çıkma. Moli attı, çıkma.
Çatıda. Arkadan sıkıyor.
Çatıyı vurdunuz mu? Bak bombayı. Oğlum kalksana ayağa. Allah belanızı vermesin ya.
Berk gel buraya. Oynadı.
Ha bizim çocuklarla rank falan kasılmaz. Valla bu maçtan sonra solo squad gireyim, daha iyi kasarım. Böyle taklidi yapacağım oynayana kadar.
O tepedeki öldü mü acaba ya? Siz burada kendinizi niye sıkıştırdınız beyler? Mantıklı bir sebebi var mıydı o hareketinizin? Oğlum at. Aa, ışınlanma başarısız diyor. Bug'a girdi. Aa son birmiş lan, maç bitmiş. Anana avradını. Ne demişler? En iyi akıl tek başına kaldığın akıldır. on kilo oldu ama olsun arkadaşlar. En azından win'i çektik dediğim gibi.
We're the best. Awesome.
Rank oynayacağız. Bu bizim için artı.
Tabii canım.
Umarım video hoşunuza gitmiştir. Gittiyse eğer videodan çıkmadan önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Yarınki videoda görüşmek dileğiyle.
We gonna take action on our dreams and fight, alright.